Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bütün güzellikler, iyilikler sizlerle beraber olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o ki iki cihanın serveri, Cenab-ı Allah'ın en güzide, en sevdiği, en şerefli kulu. İşte o peygamber, Allah'ın en sevdiği kul, peygamberliğini ilan ettikten sonra çevresi düşmanlarla çepeçevre kuşatılmış durumda. Öz amcasından tutun, Mekke'nin en ileri gelenlerine varıncaya kadar hepsi peygamberimizin düşmanı. Terim yerindeyse bir kaşık suda boğa-, boğacak kadar kin besliyorlar. Onu öldürmek, ona baskı ve zulüm yapmak için fırsat kolluyorlar. Fakat peygamberimizi bu azılı düşmanların şerlerinden, zulümlerinden, baskılarından koruyan iki kişi var. Hayat arkadaşı, eşi Hatice validemiz ve amcası Ebu Talip. Onlar o azılı düşmanların her türlü saldırısına göğüslerini geriyorlar, peygamberimizi koruyorlar, peygamberimize hamilik yapıyorlar. Ama onlar, yani peygamberliğinin dokuzuncu yılında ikisi arka arkaya vefat ediyorlar. Peygamberimiz korumasız kalıyor. Bir çare zavallı kalıyor. Mekkeli müşrikler, peygamberimizin o düşmanları için için seviniyorlar. Muhammed'in koruyucusu kalmadı. Ona artık her türlü zulm yaparız diye seviniyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koruyucu aramak için, kendine bir hami bulmak için Taif'e gidiyor. Fakat Taifliler Mekkeli müşriklerden daha baskın çıkıp onu çocuklara taşlatıyor. Peygamberimiz üzgün, ümitleri kırık, ne yapacağını bilemez halde. Ama işte tam bu anda Cenab-ı Allah'ın lütfu ikramı geliyor. Bırakın bir kulu, hiçbir peygamberine dahi göstermedi. O lütfu, lütfu ikramda bulunmadı, en büyük makamına çıkartıyor. Sidret-i Münteha'ya çıkıyor Peygamberimiz. Yani Miraç gecesinde Peygamberimiz hiçbir peygambere nasip olmayan Cenab-ı Allah'ın en yüce makamı Sidret-ül Münteha'da Cenab-ı Allah'la görüşüyor. İşte orada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Necm suresinde buyurduğu gibi Cenab-ı Allah peygamberimize vahyedeceği her şeyi vahyetmiştir. Yani Cenab-ı Allah geçmişi, geleceği, bütün ilimleri ona o an öğretmiş. Orada o Sidret-ü Münteha'da her şeyi, peygamberimizin öğreneceği her şeyi ona öğretmiş, ona vahyetmiştir. Yani peygamberimiz cenneti, cehennemi görmüştür. Peygamberimiz geçmişi, geleceği görmüştür ve peygamberimiz hakkal yakin imana ermiştir. Yani tamamen Allah'ın o sonsuz kudretini, sonsuz gücünü görerek Allah'a karşı imanı sarsılmaz, sapasağlam olmuştur. İşte orada Cenab-ı Allah Peygamberimize Duha suresinin üçüncü ayetinde buyuruyor. Rabbin seni bırakmadı ve darılmadı da buyurduğu gibi, yani ey kulum, ey peygamberim, ben seni asla ve asla yarı yolda bırakmam. Sana yüklediğim bu davayı, sana verdiğim bu nübüvvet peygamberliğini yarı yolda bırak, bıraktırmam. Seni daima koruyup seni daima gözeteceğim. Sen emin ol, sen güvende ol, arkanda ben varım buyurmuştur. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o Miraç hadisesinden sonra kendine büyük bir güven gelmiştir. Kendine büyük bir huzur gelmiştir. Umutsuzlukları bırakmıştır ve ümitle davasına, peygamberliğine, tebliğ görevine devam etmiştir. Ve bunun neticesinde o iki, yani onu koruyan, onu muhafaza eden eşi Hatice validemiz ve amcası Ebu Talib'e bedel binlerle Medineli ensarlar gelmiştir. Peygamberimiz Medine'ye hicret etmiş. Medineli ensarlar onu bağırlarına basmışlar, onu ölümüne korumuşlar. Oradan İslam bir diriliş yaşamış. Medine'den bütün Arabistan'a, Arabistan'dan da bütün dünyaya İslam yayılmıştır. Evet, işte bu Peygamber Efendimizin Miraç hadisesi kısaca böyledir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere büyük bir örnek olduğu gibi bu Miraç hadisesinden de alacağımız örnekler, hisseler vardır. Şöyle günümüzde, hele bilhassa şu günümüzde en büyük hisse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Allah'ın her an yanında olduğu gibi şu an bizim de yanımızda olduğudur. Depremzede kardeşlerimiz, evet, şu an bütün varlıklarını, Bütün varını yoğunu kaybettiler. Kimileri annesiz, babasız, öksüz, yetim kaldı. Kimileri ciğerparelerini kaybetmiş, yavrusuz, çocuksuz kaldılar. Kimileri bütün mallarını, bütün mülklerini, bütün itibarlarını kaybettiler. Çaresiz duruma düştüler. Ama nasıl Cenab-ı Allah Peygamberimizi unutmadı, bırakmadı ve onu her an korudu, muhafaza etti, onu yüceltti, bizleri ve bilhassa depremzede kardeşlerimizi de koruyacak, gözetecek, onlara bu durumdan daha iyi, daha güzellerini verecektir. Evet, Miraç, bir deprem ve alınacak hisseler. Gelin bu gece namazlarımızla kendi miracımızı yaşayalım, Allah'a yalvaralım ve Cenab-ı Allah'ın Peygamberimizin yardımına koş, e, gittiği gibi Cenab-ı Allah da bizim yardımımıza gelsin.
Allah depremzede kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Bu gecenin rahmetini, bereketini, feyzini onların üzerine indirsin. Her şey, bütün güzellikler, bütün iyilikler depremzede kardeşlerimizin üzerinde olsun.
Miraç kandiliniz mübarek olsun.